Değil mi?
Bak.
Babiş.
Hayranlarına ne diyorsun?
Abone olsunlar değil mi?
Olsun.
Yorum da yapsınlar.
Yapsın.
Evet. Bizi seviyorsanız sağ abone olun.
Oh.
Beğeniyorsanız videoyu beğendiyseniz beğen atın yeter.
Kapıyı açarsan, şey yaparsan olur.
Heh.
Olur. Olmazsa da olur.
Olsun.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Fakir işi tavuk var.
Bugün menümüzde ne var?
Fakir işi tavuk.
Ne yok bu?
Fakir işi tavuk.
Hiçbir tarife bağlı kalmadan
<laughs>
Yok.
spontane yapacağız.
Yeni bir tarif oluşturuyoruz.
Yenir. Yenir.
Ne yapıyoruz baba? Fakir işi tavuk.
Fakir işi tavuk.
Çak.
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok.
Öncelikle soğanlarımızı doğrayacağız.
Ama babuşa da doğratıyordu. Ne? O izleyecek mi? Ne yapacak?
Babiş, ben kabuklarını soyacağım. O soğanları parçalayacak tabii.
O dizecek.
Dokuz,
Evet.
Şöyle önümüze alalım.
Bu iftar menümüz olacak değil mi?
Evet, fakir işi tavuk. Hiçbir hiçbir e, tarife bağlı
Fakir işte.
dokuz, altı,
kalmadan spontane.
Bıçağımız bile zorlan kesin yani düşün.
Evet, üzerinde sürmene yazdığına bakmayın.
dört,
Yani sürme.
Daha çok araklı oldu şu an bıçağımız.
beş, üç,
Onu en son. Şimdi. Babiş sana...
Başını okunu.
Okunacak bir saat sonra işte yemek yapalım da. Evet.
Buyurun Babiş Bey.
E, yok mu başka bıçak?
Yok.
E, kesmesi de başına.
O keser belki o şeyini kessin yok.
Bunu anneanne belki de yapardı.
Ha. Yapardın sen. Ha.
Ne oldu?
Onu şey yap da ondan sonra.
Ha.
Evet.
Oh güzel. Ha, onu oraya.
Kadın açtı.
Tamam işte geri kalanını sen yap artık.
Ha. <laughs> Güzel, ince ince.
Ne?
Adam doğrar ya, adam işi biliyor sen hayırdır ya.
Ne?
Güzel.
Kafasına göre kessin.
Ha.
Bu yemeğin tarifi Köksal Baba'dan yani. Kafana göre takıl. Yemeğin adı.
Köksal Baba spesiyal. Bravo. Ben de bir yandan ne yapayım? Tepsiyi yağlayayım.
O, o sana çok az.
Onu sonra hatırlıyoruz. Reklam yapmayın.
Henüz.
Zeytinyağının reklamını.
Nasıl yazdım? Yasemin beni vermeyeceğim.
Almayacak tabi.
Bir de tabii çıkarım.
Kapıyı kilitleyecek, almayacak seni eve.
Ee,
Çünkü ne dedin ona? Eve geleceğim dedin.
ee, ee.
Şimdi değilsin eve gelmeyeceğim.
Hı.
Aslında fırça gibi bir şey olsa da fırçalardık ona mı?
Yok, sorun değil abi.
Adam işi biliyor ha. Sen hayırdır?
Babiş hızlı çıktın ya. Ben hepsini ben yaparım diye düşündüm.
He baksana.
Ee, bırakın çıkıyorsun.
Elimden aldım.
Bırakı gidiyorsun doğru değil. Adam çok sağ şef.
Ee, özlemez mi beni?
He, özlemedin mi adamı?
Ben çok özledim seni ama sen kayıpsın.
Bırakıyordum onu.
Bir ay oldu oğlum.
Bir, bir ay, e ondan sonra gittin üç dört gün yine yoksun.
Ee,
He. Ben de bir yandan o zaman Tavuğu tencereye atıp biraz fakir işi sos yapayım. Değil mi babiş? Fakir işi sos. Nedir? Tuz, karabiber falan.
Bana bak.
Aa babiş hemen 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 size.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk çabuk özür dilerim. Hemen hemen hemen.
Ama soğanı dökeceğiniz mi?
Hadi şuradaki mi?
Buraya mı?
Aha tabii tabii.
Dök buraya da soğanı.
Dök soğanı babiş.
Tepsi. Gözleri yandı. Ne oldu? He?
Ağlama yer, ağlama
Soğan yaktı gözlerini.
Çabuk çabuk.
anam, mavi yazma, bağlama. Tam şey oldu. İnşaat işçileri yemek yapar ya menemen. Babiş Bey.
Olsun, aslında en lezzetli yemekler öyle oluyor zaten.
Tabii.
Abla boşalt.
Ben boşaltıyorum.
Karış. Boşalt da sen de bir işe yara ya.
Özür dilerim. Buyurun Babiş Bey.
Oraya domates de doğrayalım aslında.
Ben daha çok şey düşündüm.
Ben doğru domatesleri doğru.
İnce ince patates dilimleri, ince ince de soğanlar hafif ekşi bir tat versin.
Ha baba şöyle bam. Sen,
Biz de bir yandan tuzumuzu
sen ayarla oradan.
tabii
Onu da o yapsaydı bari.
Bu akşamı yap.
yoğurt yoğuracak nanemizi.
Bu.
Miau.
Gözleri yandı.
<laughs>
E, ne oldu? Yandı gözler. Ee, soğan yakar işte. Ya. <laughs> Yandı gözleri. Bırak tamam, ver Uygar kessin.
Babiş Bey buyurun, siz de bunu kol, kollarınızı kollarınızı açıyoruz.
Adamın gözlerini doğru. Ama onun kollarını şey yap.
Şimdi Karadeniz'in müthiş ustası Köksal Reis bize tavuk nasıl yoğrulur? Ver Babiş öbür kolunu.
Yağ döktün bana.
Döktüm.
Bu çok acı yakıyor ya.
Soğan yakar, göz yakar.
Ben sana sana dedim ya.
Heh, yoğur babiş onları.
Soğan yakar. Masaj mı yapıyor, ne yapıyor?
Tabii tabii yoğur, iyice yoğur babiş, iyice yoğur.
Karıştır onları, güzelce karıştır.
Yok.
Ben de bir yandan patatesleri doğruyorum. Oo, yoğur babiş yoğur. Ama bir yandan da şarkı söyle babiş, adettendir.
Hadi şu
Bir şarkı söyle ya.
Bırak adamın gözü yanar, sen şarkı söylediysin ya. Ha bu ne diyor ya?
ne şarkısı ya?
Ne şarkısı ya, adam şarkıcı mı ya?
Adam şarkı söyledi şey mi?
İstersen davul çalsın adam, Ramazan davulu.
Yakında mahvettim.
Babiş bir şarkı söyle benim için ya. Özlemedin mi beni?
Ya bana bak.
Bambaşka tavuk.
İyice yoğur yoğur. Masaj yap onları. İyice emsin. Oh. Fakir işi spesiyel.
O kakao.
Köksal babanın elinden.
Hı.
Fakir işi denen tavuğun kilosu kaç para haberin yok herhalde.
Bu fiyatları
Şimdi zengin işi oldu artık.
bu fiyatlar için Süleyman Köse'ye bağlanıyoruz.
Ha.
<laughs>
E patatesli yemek vardı zaten, bir daha patates mi koyalım?
Böyle ince ince dilim üzerine şey yapacağım abi.
Ama dizsin mi şimdi tavukları?
Diz babiş.
Ama patatesleri altta koymayacağım mı?
Yok, üste koyacağım ben, kızarsın. Aralara serpiştirelim.
Diz daha tavukları dizsene buna.
Diz babiş.
Adam yapıyor işi ya. Adamın gözleri yandı. O nedir komple mi bu? Bu nasıl bir şey
Büyük ama.
Büyük doğrayalım mı onu babiş?
ya? İşte bu büyük mü nedir bu?
Doğrayalım babiş. Kemik de var bunda.
Ötüne bu.
Ha sen o kemiksizlere bu kemikli miydi?
Gene bir şey olmaz ya.
Kemiksiz diye aldık, kemikli çıktı.
Allah Allah.
Ağlıyor bile.
Vallahi.
Görünmüyordu o zaman. Tamam öyleyse.
Oh, ha. Şunları yıkayıp geliyorum ama.
Bütün tavuk kadar anasını satayım. Keşke tavuk alsaydık büyük. Bir gün de bütün tavuk yaparız. Aa masaj yaparsın değil mi? Üç parça mı bu? Bunu aslında kesse miydin Uygar Taşçı tavukları? Yoksa.
Bence pişer ya. Babiş.
Ya pişme pişer onu demiyorum.
Bunları da aralara serpiştir baba.
Ayarlar onu. Pişmesinden kaynaklı değil ya.
Hı.
Ben sana bir şey diyeyim, ona tat versin diye sen domates bile koy.
Koyayım mı? Tamam.
Allah. Domatesin az herhalde, o yüzden şey yapmak istemiyorsun.
Yok yok, domatesim var.
Evet, yemeklere bundan sonra sponsor alıyoruz arkadaşlar. Duyurulur. Domates sponsor olabilir, biber sponsor olabilir. Çünkü fiyatlar biraz yüksek olduğu için.
En çok tabii. Bilhassa tavuk. Banvit olur.
İsim verme bari.
İsim verelim ki gelsinler abi. Zaten Banvit'ten başka ben bilmiyorum. Hani başka ne var?
Nasıl bilmiyorsun? Bir sürü var ya.
Banvit var.
Şempiliç var, akpiliç var, var da var.
Şempiliç var.
Her neyse, bedava şimdi reklam yapmış olduk. Burayı bipleriz.
Ya başımızın gözümüzün sadakası olsun ya.
Aynen.
Aman. Ha.
Evet.
Evet evet.
Evet, adam şey yapay ya, bildiğin tablo yapay sanki ya.
Sanat yapıyoruz sanat.
Vallahi billahi tablo bu ya.
Şimdi babiş sana limon vereceğim.
Ona limon mu sıkadın?
Yok, dilim limon yapacağız. Ekşili gibi düşün abi. Biraz ekşilik katsın.
Tamam da ne alaka?
Abi tavuğa lim, şey, limon lütfen.
Allah Allah.
Tabii.
Vallahi.
Şey gibi düşün abi. Midye yeriz ya limon sıkıp.
Tamam.
Tavuk etine de herhangi bir ete limon sıktığın zaman gidiyor abi.
Yap yap yap.
Bırak. Herhangi bir et.
Bırak adam ayarlar onu ya. Aslında fırını açsaydım biraz ısınsaydı içerisi.
Açayım abi.
Şimdi bir saate pişer mi bu? Pişer ya.
Tamam, ona, onu koymaya gidiyor.
Koy kafasına göre ya. Ne isterse onu yap. Domates de maşallah yani. Maşallah.
Babiş bunu da koy.
Maşallah ya. Domatesler
Böyle bir yemek yok. Bunun bir adı yok. Bunun adını Köksal Baba koyacak.
açsın daha iyi işte. Aslında suda dökelim buna inceden.
Hı?
Yoksa kendi sularından mı?
Salacak abi, salacak.
Hadi tamam çabuk.
Hadi de açalım.
Yok salacak, hepsi salacak da.
Babiş ne olsun bu yemeğin adı?
Ne mi?
Ne bilsin oğlum?
Ne olsun?
Ne olsun hadi?
Sen koy adını Babiş. Hı? Bu.
Adını yorumlara bekleriz.
Evet.
Ne adı olsun hesabı.
Bu arada e, like atmayı, takip etmeyi, abone olmayı, diğer e, sosyal medya kanallarımızı takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz Köksal Baba.
Evet. Değil mi?
Bak, hayranlarına ne diyorsun?
Babiş. Abone olsunlar değil mi?
Olsun.
Yorum da yapsınlar.
Yapsın.
Evet. Bizi seviyorsanız sağ abone olun.
Oh.
Beğeniyorsanız videoyu beğendiyseniz beğen atın yeter.
Kapıyı açarsan suya basar olur.
Heh.
Olur. Olmasa da olur.
Olsun.
Eline sağlık.
Eline sağlık. Dola şeyi
Kapı.
Fırınımızı
fırına koymayacağım mı? Köksal Bey.
hemen koyuyoruz işini.
Ne?
Abi ellerini vereyim sana sil.
Ben ne şey yaparım ha?
Yaparsın tabii oğlum.
Efendim e, iki yüz derecede.
Ne oldu?
Böyle mi oluyor? Tamam.
Ayarlayamadım.
Bir.
Şu an olması gerekiyor.
Bir şey ben yapamayız.
Otu tamam.
Ya artık güldü, basın artık güldü.
Tamam kapatacaksın ondan sonra belki açılacak.
Ha.
Peki mi?
Yok yok şeyi kapıyı kapattıktan sonra.
O zaman babiş.
Ne bileyim koy bakalım koy ondan sonra şey yapalım.
Haydi bismillah, bakalım nasıl bir yemek olacak.
Koysana yemeği.
Gel babiş, bismillah.
Sıfır sıfır ne yazar? Onu ayarlayacağız.
Onu ayarlayacağız. Babiş gel.
Pijama ayarlasak.
Hadi it.
Koy da.
Biraz
Ha.
Ha tamam Uygar koy sen. Koy.
İt babiş. Ha.
şimdi
Kapatıyoruz.
Şimdi kapatıyoruz.
biraz
Şimdi bunu nasıl ayarlayacağız?
Tamam ben ayarlarım. Dur. Buna bir bakalım.
Eşekeyim.
Bu nasıl yapalım? Altlı üstlü mü? He, sade üstte mi?
Altlı üstlü olsun abi ya. Alttan da fokurdasın.
Ne bileyim öyle bir şey.
<laughs>
Bakacağız. Az sonra belli olur. iki yüz normal mi?
iki yüz iyidir ya. iki yüz yirmi yapıyorlar. iki yüz yapıyorlar. Öyle duydum en son.
Bu ne? Dakika mı acaba? İki dakika.
Dili
Çalışıyor işte. Sorsan bakacağız. Olmazsa burada yapacağız.
tutuyorum.
Bence çalışıyor.
Çalışıyor da. Sanki tam bir
Yavaş yavaş ısınıyordur abi.
sessiz herhalde. Evet. Başladı. Bakarız. Evet.
Bak.
Neydi yemeğin adı?
Ee, fakir işi tavuk.
Tarifini sonra yaparız.
Köksal Baba spesiyel. Tamam.
Ha yemek oldu Köksal Bey. Yemek pişti, gel bak. Ha yaptığın yemek. Oldu mu? He? İyi işte bu kadar.